Üçüncü köprü yol yapım şantiyesinin içinde kaldık. En dip noktadayız ve çıkış yolu arıyoruz kendimize. Ufuk abi oradan hiç ihtimal görmüyorum ben abi ya. Sen bir dene de ondan sonra ikna ol. <laughs> Hayır şöyle, orayı çıkmanda sorun yok. Bu tarafa dönüp devam edemezsin. Şuradan bir kepçe almış ya, onu almasaymış oradan hızlanıp çıkmaya şansımız daha iyi. Ben şimdi orada yol yapacağım sana. Gel abi, oradan çıkaracağız hepsini. Ya bugün küreği yanımıza aldık. Boş yere almadık. Şimdi kürekle yol yapacağız. Biz öyle kanallarda gidip de en yüksek lastikli araba aa burayı geçti demiyoruz arkadaşlar. Yolumuzu kendimiz yapıyoruz. Küreği al da gelmeli. Ben de onu söyledim ama iniş de çok rahat değil. Her araba rahat inemez. Bu falan kolay nerede? O Jimny, Cherokee'ler falan zor.
Karşısı var ya.
He.
Oradan şöyle çamurun içinden geçip Var, normal yol var yani, geçer.
Derenin içine iniyor.
Şu büyük araç geçse.
İnelim mi diyorsunuz?
Ya orası da kalır da.
Ha.
Hani belki.
Sizin araba çok rahat geçer oradan.
Siz belki diyorsanız kesin geçer.
Bir bak bakalım.
Evet.
Orada çok iniş var.
Hadi gelin.
Ama şey yani o da bir action'lı bir iniş.
Tamam hadi gelin, hadi gelin o kanala inelim hadi bakalım.
Onu bir